Selamünaleyküm arkadaşlar. SD2100 Double D mono anahtarı, Kanal 1, Kanal 2 anahtarı, potlarda ayarlar için. 6 voltla çalışıyor. Kulaklıktan iyi çıkmadığı için ses amfi devresi bağladım. Amfi devresinde de pek sağlıklı gelmiyor ama en azından sizlere fikir vermesi açısından. Makineyi açtım. Double D bobinim yok. 27 mono başlığım var. Şimdilik onu bağladım. Ses fazla iyi değil bundan. Hoş görün artık. 10 kuruş. 10 kuruş testi yapacağız şimdi. Şuradan threshold'u ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Kısıyorum şimdi. İdeal şu an.